Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte piknik yapıyoruz arkadaşlar.
Bugün bizlerle birlikte görüyoruz.
Hadi başlayalım arkadaşlar.
Bundan önceki videomuz şu marketçilik videosuyla aynı gün.
Ben bunu
Onu bitirdik, şimdi sıra bunda. Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, ben bir tane çikolatayla başlayacağım.
Ben bu arada şimdi bunu açtım.
Ravza'cığım birazcık şuraya gelir misin?
Sizden önce çünkü duramadım, bekleyemedim.
Ben de bununla bak.
Ravza'cığım birazcık şuraya geçer arkadaşlar.
Şeftali.
Şimdi arkadaşlar Ravza'ya şeker veriyoruz. Al bak.
O benim en sevdiğim renk. Bana yeşil, bana yeşil. Şu kırmızı.
Al aslan yeşil.
Ben bunları ikisini alacağım. Şunu hiç yemedim.
Hadi bakalım. Ben de ne yapsam?
Bunu şuraya koyayım.
Ben çok güzel bir tane çıktı arkadaşlar. Şimdi.
Arkadaşlar ben de bu ikisini yiyeceğim.
Arkadaşlar ben bunu bitince bir tane de yiyeceğim. Bakın şimdi gibi. Be.
O jelibon. Bu ne ya? Bunu hiç yemedim.
Nasıl Ravza'cığım tadı?
Çok güzel. Böyle yapacağım.
O benim Arya'm.
Ama ama ben de yapabilir miyim?
Evet arkadaşlar. Açayım bir dakika.
Ya çok güzel.
Değil mi? Benim gördüm.
Sakızı yemek ağzıma atmak zorunda kaldım arkadaşlar.
Arkadaşlar o şekerdi. O da bunun içini de size göstereceğim. Mavi kalmamış aslan. Ben bunu alacağım. Arkadaşlar dışı böyle. Size içinde göstereceğim. O bitti.
Ha?
O bitti artık o da. Arkadaşlar içi böyle. Umarım görüyorsunuzdur.
Kız benim bunun bitter olduğunu nereden biliyorsun?
Ya bu tuttum, bunu tuttum. Ben kendi yiyeceğim.
O şeker.
Arkadaşlar aldım. Şimdi size işini de göstereceğim.
O bitti. Nasıl söyleyeyim? Al abi. Ben arkadaşlar bunu da bıraktım.
Arkadaşlar ben uçak gidiyor.
Biraz da sana bundan verdim mi?
Neden? Bak. Vermedim.
Merhaba.
Merhaba.
Evet arkadaşlar.
Uçak gidiyor. Bay bay.
Ama şimdi arkadaşlar da görsün. Yani
Hadi ben şimdi ice tea içmeye başlıyorum.
Çok güzel. Evet arkadaşlar. Ses birazcık çok geliyor olabilir. Arya şuraya oturur musun?
Babamı
Çünkü çok kalabalık ettik.
yukarıda uçak vardı.
Ben bir şunun tadına bakmak istiyorum. Bayağı güzel.
Oh.
Arkadaşlar ses çok geliyor. Belki de gelmiyordur.
Babam şuradan drone uçuruyordu.
Hı. Şimdi bence ses birazcık kesilmiş olabilir. Bayağı bir çöp ettik buraya.
Derya.
Al bakalım.
Güzel.
Karınca.
Al. Tamam.
Arkadaşlar.
Ay.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve like atmayı.
Arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar şimdi şunu da yiyeceğiz daha.
Arkadaşlar. Ya.
Daha burada var.
Aşağı iniyor uçak. Değil mi?
Yani
Çok tatlı.
bu birazcık piknik değil ama yemek videosu oldu.
Ellersen parmağını keser, elleme.
Neyse
Yani
Baba
neler
sanki tadıyormuş gibi oldu.
arkadaşlar da görsün.
Geç otur.
Yağmur bak. Yağmur.
Evet.
Otur geç. Geç otur.
Aa!
Evet arkadaşlar.
O çok bana. Aa!
Merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Hadi bunu açalım.
Açayım dur.
Ben çiklemeyi bilmiyorum. Ben bunlardan yiyeceğim.
Ben çiziyor yazıyor.
Arkadaşlar.
<laughs>
Ben ondan yiyeceğim ne olur.
Tamam.
Ya ben yapmayı bilmiyorum ki.
Ben sana veririm.
Yok ben yemeyeceğim.
Sen bilirsin. Şuradan açma yeri var. Açalım. Ben sana biraz açayım, içine vereyim. Çünkü sen yutarsın. Tamam mı?
Tamam.
Ben
Ya artık yeter.
Evet Arya. Çünkü dişlerimiz çürür.
Şöyle koyacağız.
Tamam koy. Koy. Tamam. Peki ben niye bunu açamadım?
açarsın açarsın istersen ben açayım.
Elime bak, elime bak.
Ben açarım.
Arkadaşlar burada hava çok iyi oldu. Çok soğuktu.
Çok mu soğuktu?
Arkadaşlar topu görüyorsunuz. Aslanla. Bu bunu
Çok hemen
Arkadaşlar şükür açabildim.
istemiştim. Yazın topu getirmişti.
Şöyle. Şöyle arkadaşlar.
Sen arkadaşlar orada top.
Böyle arkadaşlar.
Ya ya.
Dur vereceğim sana.
No.
Ama çocuklar bundan çok yemez, tamam mı? Yani bebekler.
Evet.
Peki bunları nereye koyuyoruz? Nerede buraya koy?
Artık da ben yiyebilir miyim çekirdek?
Dur sana da vereyim.
Bak, çekirdek gibi ısırıyor.
Al.
Çekirdek.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar yapıp gideceğim. Arkadaşlar, bunu yemek istedim.
Evet arkadaşlar.
Sen nasıl kırmayı başarıyorsun?
Çünkü ben büyüdüm.
Ya bana vermedin.
Evet arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar pikniğimiz bu kadardı. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Görüşmek üzere.
Biz yiyeceğiz arkadaşlar. Daha ama bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.